Her zaman olduğu gibi gene fanteziye gidiyoruz sevgili izleyiciler. Fantezi bizim en çok sevdiğimiz şeylerden bir tanesi biliyorsunuz. Ve şimdi güzel bir şarkı dinleyelim. Neyi dinleyelim? The Nolans bizlerle birlikte olsun. Solistleri Bernie Nolan'ı geçtiğimiz yıllarda kaybettik. Üzücü bir durumdu. Ama güzel bir şarkı bizlerle birlikte olacak. I am in the mood for dancing diyecek bizlere. 70'li yılların sonundayız. Oh yes baby. <laughs>
Yeah, I'm in the mood for dancing, romancing. Ooh, I'm giving it all tonight. Dancing, I'm in the mood, babe. So let the music play. Ooh, I'm dancing. I'm in the groove, babe. So get on up and let your body sway. I'm in the mood to dance. Yeah, dance. Come on and dance. I'm in the mood, so baby, dance.